Bobo gene neler yapıyorsun? Bak halimizi görüyorsun. Gördüğün gibi. Bir onu alıyoruz, bir onu alıyoruz, bir kemer alıyoruz, bir şeyi alıyoruz. Bobo, teyzene bak bak. Bak seni özlemiş. Bobo, ne yapıyorsun? Neler yiyorsun? Bobo. Şu anda saldırı hazırlıkları. Sağa sola bakıyor. Tuğba'nın çıktığını fark etti. Ve Tuğba buzdolabını açıp kapatsana bir.